Herkese yeniden merhaba. Bugün yine güzel bir konumuz var. Ee, yine bir sorudan esinlendik bu videoyu çekerken. Soruyu şuraya koyalım. Sorumuz anksiyete hissizlik yapar mı? Bu çok güzel bir soru. Daha önce bu konuda konuşmamıştık. Hazırsan başlayalım.
Hazırım. Evet, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hı. Aslında bu hissizlik durumuna aleksitimi deniyor literatürde.
Hı hı.
Depresyonda ve anksiyete bozukluklarında zaten sonuç olarak görülen bir şey bu.
Yani yüksek seviyelerine çıkanlarda ve uzun süre anksiyetede, anksiyetenin o çukurunda kalanlarda ağlayamama bile görülür. Ne hissettiğinden emin olamama hissi de görülür. Çünkü zaten bir şeyden emin olmaya çalışmakla başlar bütün bu rahatsızlık. Anksiyete dediğimiz bela herhangi bir şeyden emin olma isteği, arzusunun derinlerde bir yerde ortaya çıkışıyla birlikte bütün hayat alanlarına sıçramasıyla birlikte insanı bir nevi ele geçirmesi sonucunda artık en son hissizlik haline, hissedememe haline de götürür. Yani bu depresyonda da görülür, anksiyetenin yüksek versiyonunda da görülür. Zaten anksiyete ve depresyonun birlikteliği yüzde yetmiştir. Yani çoğunlukla ama e, depresyon derken burada melankolik depresyondan bahsetmiyorum.
Hı hı.
Yani o biraz daha klinik bir portre. Ama anksiyete aynı zamanda kimi zaman depresif hisseder. Yükselir, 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 yükselir kaygı bir süre sonra güm çakılır. Yani o kaygının yükseldiği yerde depresif hisler de görülür.
Bu ilaca bağlı da olabilir bu arada ama ilaçtan bağımsız da herhangi bir anksiyete bozukluğu yaşayan biri genel olarak hissiz hissedebilir.
Hissedebilir.
Hı hı.
Tabii ki hissedebilir.
Özellikle olumlu duygularda bu dikkatimizi çekiyor değil mi? Mesela işte çocuğumu severken hissedemiyorum. Eşimi seviyor muyum, sevmiyor muyum? Artık bir his yok içimde gibi. Hani olumsuzu belki görmek daha zor, üzülmediğini fark etmek belki daha zor ama olması gereken o güzel duyguların olmadığını fark ettiğimizde sanırım ortaya çıkıyor bu.
Aynı zamanda umutsuzlukla da ortaya çıkıyor. Bir daha hiçbir zaman eskisi gibi olmayacağı bağlı bir katı hayat görüşüyle de ortaya çıkıyor. Çünkü insan anksiyete ile ilk kez tanıştığında bu duygunun insanda nasıl var olabileceğine dair bir sorgulamayla haşır neşir olmaya başlıyor. Yani gerçekten bir bomba konmuş gibi hissediyorsun. Ve asla onunla ne yapacağını bilemiyorsun ilk tanıştığında. Sonrasında zaten uzun süreler içinde kaldığında artık kendi iç dünyana o kadar fazla çekiliyorsun ki çevrendeki bir insan ameliyat olsa ya da başına bir şey gelse bile bununla ilgili üzülemediğini ve aynı şekilde o üzülememenden kaynaklı bir de pişmanlık hissediyorsun. Yani hem hissedememe var hem de negatif duyguları tekrar hissetme var. Yani döngünün karşılığında. Çünkü eskiden ne olduğunu bildiğin bir hal var.
Eskiden ne olduğunu bildiğin için eskisi gibi olmak zorunda olduğunu da düşünüyorsun bir yandan. Böyle bir duygum var da deyip daha çok özlem duymaya başlıyorsun. Bu rahatsızlıkta eskiye özlem duyma zaten o kadar fazla görülür ki eskiye özlem duymakla yine fantezi dünyasında vakit geçiririz. Aslında sorun bu. Yine aynı şeye sokuyor bizi. Her seferinde fantezi dünyasına, her seferinde iç dünyaya çekiyor ve bir süre sonra sistem aslında donukluk tepkisi verdiğinde, bu hissizlik tepkisi verdiğinde bize anlatmaya çalıştığı bir şey olduğunu da düşünüyorum ben. Artık o kadar da fazla sorgulama bak. Yani çünkü sorguladıkça daha çok döngüye giriyorsun diyor. Ve birçok insan ilerleyen yaşlarda ağlayamadığından şikayet ediyor. Herkes değil. İlk zamanlar ağlama krizlerine giriyorsun, çok ciddi çırpınıyorsun, panik ataklar seyrediyor, garip garip hisler oluyor vesaire. Daha aktifsin. Sonradan daha bir donuk. Donukluğa doğru götüren bir yapısı var. Onun için bize hayat şunu söylüyor. Çocukluktaki gibi olmayacak. Ama bırak fantezi dünyasını. Çocukluk dünyasını da bırak. Bırak peşini. Eskisi gibi olmayacak. Çünkü yetişkinlik hayatı insandan farklı bir şey talep eder.
Eskisi gibi olmayacak ama bugün hissettiğin gibi de sürmeyebilir.
Tabii ki bugün hissettiğin gibi de olmayacak. Zaten eskisi gibi olmayacak demek. Ben şunu diyorum. Sorumsuzluğun verdiği çocuksu mutluluk dediğimde bazı insanlar herkesin çocukluğu mükemmel mi geçti zannediyorsun diyor. Buna sen de dahil.
Ben.
Ama şu var. Çocuk travma bile yaşasa, zamansal derinlik algısı yüksek olmadığı için, travmayı bir ömür boyunca taşıyacağı inancı katılığında olmadığı için o an etkilenmiyor çok fazla. Etkilenen çocuk var ama çok şiddetli olaylarda o an etkilenen çocuklar var. O çocuk ileride ondan etkileniyor. Ve aynı şekilde o çocuk ileride bu durumu yorumladığı için de etkileniyor.
Hı hı.
Bak, iç içe geçiklik var. Çocuğun travmaya maruz kalması bedenin bir yorumu, zihnin o zamanki bir yorumu ama gelecek hayatında zihnin yorumu daha fazla ön plana çıkıyor bedenin yorumundansa. Çünkü çocuğun inanç modelinde katılıklar yoktur. Hayat ondan çok fazla şey talep etmez. Hesaplama yükü hafiftir. Onun için çocuklukta herkes çocukluğunu mutlu mu geçiriyor zannediyorsun hocam? Hayır değil tabii ki. Ama yetişkinlikteki kadar mutsuz değil çoğunlukla. Bu istatistiki bir veri. Yani yedi yaşındaki bir çocuğun mutsuzluğuyla yirmi beş yaşındaki, otuz yaşındaki yetişkinin mutsuzluğu bir değil. Hepimizin deneyiminde de böyle. İstediği kadar kötü çocukluk geçirsin. Tabii ki şu var. Kötü çocukluk geçirip ileride de özgürleşmiş zihinler var. Şimdi bu zihinler o kadar esnek ki ben şaşırıyorum. O kadar ait hissediyorlar ki sorgulama o kadar zayıf zayıflamış ki, o kadar esnek zihinler ki bir travma da geliştirmiyor yoğun. Aynı şekilde hayatını yaşayabiliyor ve zaten zihni geveze değil. Yani o yüzden anksiyetenin yapmaya çalıştığı şey hesap yükünün sürekli artması sonucu yetişkinlikte hesap yükü daha yüksek artması sonucu bir hissizleşmeye doğru götürmek. O yüzden hesap yükünü azaltacak bir hayat oluşturmaya da başlamamız lazım. Bir hayat görüşü benimsememiz gerekiyor da olabilir. Klasik hayat görüşümüzden farklı bir hayat görüşü benimsememiz gerektiğini söylüyor olabilir hayat.
Peki bu soru aynı zamanda bir güvence arayışı olabilir mi? Hiçbir şey hissetmiyorum, anksiyete hissizliğe sebep olur mu gibi sürekli soran bunu, sürekli diğer insanlardan bir güvence arayan biri.
Tabii ki, çünkü kelimeler hayatı belirlemez. Biz güvence arayışı dediğimizde o rahatsızlığın çoğunluğunun neye benzediğini bildiğimiz ve döngüye girdiğini düşündüğümüz şeyler için güvence arayışı diyoruz. Yoksa ne kişinin iç dünyasını tam okuyabiliriz, ancak davranışının sıklığından ve hocam ben bunu o niyetle yapıyorum demesinden anlayabiliriz.
Hı hı.
O yüzden kelimeler aslında bir şeyi temsil etmiyor. Sadece bir şeyi temsil ettiğini zannediyoruz. Bir şeyleri gösteriyor ama bu bir güvence arayışı olabilir ama bilgi de arayabilir insan ve illa birileri güvence arıyor diye sürekli. Herkes mesela hocam O K B geçer mi? O K B ile ilk tanışmış bir insan için bu soru çok doğal. Güvence arayışı olmayabilir. Ama bu soruyla ömrünü geçirmiş, sürekli internette bunun güvencesini aramaya çalışan zaten rahatsızlığın kendisi bu. <laughs> Onun için O K B geçer mi araştırmaya gerek yok. Ya zaten rahatsızlığın kendisi bu. O K B adını takmana gerek yok. Zaten döngüdesin.
Hı hı. Arada bir fark var.
Belli. Aynen öyle. Bu döngüyü kırmak için ve bunun yoğunluğunu azaltmak için neler yapabilirim? Bunun üzerimdeki zamansal baskısını azaltmak için neler yapabilirim? Daha doğru sorular bunlar.
Hissizlik hissini azaltmak için ne yapabiliriz?
Vallahi hissizlik hissini azaltmak için birçok terapi farklı şeyi öneriyor. Genelde iki eksenli bakıyorum bu soruya. Tabii ki bazı terapötik müdahaleleri burada söylemiyorum. Çünkü klinik alanda bireye uygun müdahaleler var. Bireye uygun olmayan müdahaleler var. Kişiden kişiye göre değişir. Mesela meditasyon. Çıkıp da burada meditasyon yaptırmak herkese aynı uygunluğu taşıyacak diye bana çok doğru gelmiyor. Meditasyon derken mindfulness egzersizleri vesaire de olur. Mesela nefes. Herkes yapabilir. Dikkat egzersizi herkes yapabilir. Mesela metakognitif terapiler bu noktada güzel, fena değil. Ayrışma egzersizleri herkes yapabilir ama gidip de bir imgeli maruz bırakma, bir öykülü maruz bırakma, maruz bırakmanın çeşitleri, çünkü maruz bırakma bir hem terapötik bağ ister, hem e, terapistin yetkinliğini ister, hem de o an onu iyi okuyabilmeye gereksinimi ister. E, çünkü duyguyla karşı karşıya bıraktığımızda insan o duyguyla ne yapacağını bilemiyor. Dolayısıyla güvenli bir alanda olması gerekiyor.
Onun için ben burada çok fazla e, terapötik müdahaleyi tartışmak hoşuma gitmiyor ama ben üç müdahalenin çok kritik olduğunu düşünüyorum. Ve bir içgörünün. Bu müdahalelerin hepsi o içgörüyü sağlayacaksa zaten yerini buluyor ki sağlıyor diye düşünüyorum. Mindfulness, bence günün belli saatlerini sessizliğe kurban vermek. Mindfulness bu demek benim gözümde. Çünkü sürekli bir şeyler yapmak isteyen insanın ızdırabı. Yapmak isteyen, zihnen de yapmak isteyen. Sadece eylemsel değil. Zaten problem e, zihnen bir şeyleri yapmak istemek. İki, egzersiz. Kesinlikle egzersiz. Hissizliğe birebir. Üç, yapmam dediklerimizi ufak ufak yapmaya başlayıp hayatı genişletmek. Çünkü yapmam dediklerimizi derken asla yapmam dediğim ahlaki ya da toplumun bir ötekini tehdit edecek durumlar değil. Mesela atıyorum Instagram'da asla şu story'yi paylaşmam, paylaşamam. Zaten yapmaya çalıştığın şey kendine dair diğerlerinin gözünde bir model oluşturmak. Zaten insanı hissizleştiren de bu. Çoğunlukla bu. Neden? Çünkü kendi gözümüzden bir başkasının bizi nasıl değerlendirdiğine bakıp buna göre sürekli yargılanır mıyım? Toplumda var olabilir miyim? Vesaire e, ekseninde düşünüyoruz. Burada asla yapmam dediklerimizi küçük küçük yapmaya çalışmak insanın o kendini örmeye çalıştığı katı kimlik, yani kabul ve kararlılık terapisi bağlamında bağlamsal benlik durumunu arttırıyor. Diğer türlü konseptleşmiş benlik oluyoruz. Yani kendine katı sınırlar örmüş bir benlikten bahsediyoruz diğer türlü. Ufak ufak o katı şeye vurmak gerekiyor. Küçük hamlelerle ve bunu ne kadar tekrarlarsak o kadar alışkanlık haline geliyor. Tabii dürtüselliğe kaymamak çok değerli burada. Ee, bazı insan asla yapmam dediği şeyleri yaparken bir dürtüsel, bir içsel motivasyonla yapıyor.
Ya buna da gerek yok. Gerçekten yapmam dediğim bir şeyi yapmakla başlamak ama en korktuğun ve en yapamam dediğin şeyden değil.
Tabii ki, aynen.
En az, en az yargıladığın. Gerçekten mesela sosyal medyada çok güzel bir örnek oldu. Sosyal medya e, hikayelerimde şarkı söylerken asla e, hikaye paylaşmam. Çünkü şarkı söyleyen insanların aptal olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Birçok insan böyle diyebilir.
Evet, aynen.
Mesela bunu yapmak. Çünkü bu sana çok fazla zarar verecek bir şey değil. Ama onunla da bir hani yüzleşmek, bir bu sefer sen aptal olmayı göze al bakalım.
Tabii ki, aynen. Bana göre tarihin en iyi beş psikoloğundan biri, biri Albert Ellis. Albert Ellis duygusal rasyonel bilişsel davranışçı terapinin kurucusu. Yani bilişsel davranışçı terapinin titanlarından ve bana göre insana muhtemelen insana en fazla faydayı yaratmış terapist. Yani hem görüşleriyle hem anlayışıyla hem muhtemelen danışanlarına da öyle. Garip bir kafa, davranışçı ama aynı zamanda kabul anlayışının çok önemli olduğunu savunan biri. Hem danışanlarına hem de kendinde, kendi üzerinde denemiş olduğu çok fazla müdahale var. Kendisi sosyal anksiyeteden müzdarip. Gidiyor iki yüz tane kadına çıkma teklif ediyor.
iki yüz tane ayrı kadına. Sadece bir tanesinden geri dönüş alıyor olumlu. O da buluşmaya gelmiyor. Ama bunu yapmasının sebebi kadınlar değil, anksiyetesiyle yüzleşmek. Yavaş yavaş yapıyor bunu. Danışanlarına da çok garip müdahaleler yaptırtıyor zaten. Bana göre gerçekten modern dünyanın en iyi psikologlarından. Tabii içgörü, hayatın hakikatlerine, içgörülerine dair çok fazla şey konuşmamıştır ama fayda yaratma noktasında onun kadar fayda yaratanını ben bilmiyorum. Hem kitaplarıyla da öyle. Tabii Türkçe'ye çok çevrilmedi kitapları. Israrcı olunması gerektiğini söylüyor. Muhtemelen anksiyeteye en büyük faydayı yaratmış terapisttir tarihte. Muhtemelen. Ama bu tip şeyleri yapıyor. Mesela bunlar.
Hı hı.
Bir kadına çıkma teklif edin demiyorum ama edebilirsiniz.
Evet, yani birine çıkma teklifi etmekten korkan biri, az korkan biri, yani aşırı korkan biri değil. Bunu deneyebilir.
Aynen öyle.
Yapmam dediğin şeyi yapma örneğinin ve tavsiyesinin yanında bence şunu da gözden kaçırıyoruz. Yapmayı sevdiğim şeyleri de bazen unutuyorum. Bunlara devam etmek de çok önemli.
Çünkü çok güzel, çok güzel. Yapmayı sevdiğim şeyleri unutmamın sebebi çoğunlukla yapmamaya çalıştığım şeyleri dikkatimde tutmam.
Kesinlikle.
Yani sorun negatif tarafı kontrol etmeye çalışırken pozitifi kaçırmak zaten. Ondan sonra hayata genelleniyor.
Hı hı.
Zaten anksiyete ve depresyon ile ilişkili rahatsızlıkların en önemli noktalarından bir tanesi bu. Birçoğu insan, yani biraz Jungian bir açı olacak belki. Jung her zaman rahatsızlıklara tek taraflılık problemi olarak bakar. Çünkü bir zıtlığın bir yanını bastırmakla karakterize olduğunu söyler. Mesela nasıl? İyi insan olmaya çalışırken iyi insan olmaya çalışmak değil de kötü insan olmamaya çalışmak.
Yaptığımız şey bu.
Evet, kötü.
İyi insan olmaya çalışıyoruz ama bunun için iyi, iyi adımlar atmak yerine kötü tarafımı bastırmak odağında.
Aynen öyle. Aynen öyle. Çünkü içsel dünyayla uğraşıyorsun. Sorun burada.
Hı hı.
E sen alana çık, eyleme çık, iyiye kötüye o zaman karar verirsin. Karar vermeye de çalışma zaten. İyiyi yaparken de kötüyü yapacaksın. Hayat böyle bir yer. Yani birileri üzülecek, birileri ayrılınca diğeri üzülecek. İlişki çerçevesinde ele alalım. Hiçbir ilişkide ayrılık iyi bile olsa düğün yapılmaz. Düğün bir birleşme için yapılır. Onun için hayatın içinde, eylemde kötü olmasa bile kötü hissettirecek şeyler var insan için. Onun için zihnin iç dünyasında kalmak yerine dışarıda bunları deneyimleyip zıtlığın bir tarafını katı şekilde elde tutarken Bir tarafını bastırıp diğer tarafını elde tutmaya çalışırken volkan gibi patlamamak. Çünkü rahatsızlıkların hepsine baktığımızda tartışmasız birçoğunda o zıtlığın bir tarafını bastırma, bastırmak olduğunu görürüz. Bir şey olmak için o şeyin zıttını sürekli bastırmaya çalışmak.
O zaman toparlamak gerekirse hissiz hisseden, hissizlikten yakınan bir anksiyete bozukluğundan müzdarip insanlara vereceğimiz tavsiyeleri özetliyoruz. Mindfulness, egzersiz, egz- spor, koşu, neyse artık.
Spor, egz- ya egzersiz evet.
E, fonksiyonel,
En iyisi fonksiyonel egzersizlerle ve aerobik kardiyo.
evet biz böyle personal trainerlar olarak burada <laughs> spor öneriyoruz.
Mental olarak öyle.
Evet, yani bütün videolarda sporu öneriyoruz.
Yani çalışma var.
Artı olarak yapmam dediğim şeyi yapmak ufak ufak ve yapmayı çok sevdiğim şeylere de devam etmek. Verdiğimiz tavsiyeler bu yönde.
Tabii ki. Ve özellikle ızdırap başladığından beri ızdırabı hayattan bağımsız ele alıp, yani tedaviyi hayattan bağımsız olarak görüp ben bu ızdırabı halledeyim ardından hayat başlayacak diyerek bıraktığımız şeylere hemen geri dönüş. Bu çok değerli. Bu anksiyetenin mekanizmasını anlamayan, içgörüsünde böyle onu gerçekten derinlemesine anlayamayan insanlar ömür boyu anksiyeteyle uğraşıyorlar. Onun için bir yerden ipin ucundan tutmak lazım, yoksa zihin çektikçe çeker. Zihin çok güçlü. Mümkün değil kapışmak. Bugünlük bizden bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmanızı bekliyoruz hala. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça kalın.